Başrollerinde Barış Kılıç, Evrim Alasya, Ahmet Mümtaz Taylan, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu ile Doğukan Güngör gibi isimlerin yer aldığı Kızılcık Şerbeti dizisi yayınlandığı ilk günden bu yana Cuma günlerine damgasını vuruyor. Yeni sezonda birçok ismin ayrıldığı projeye bir ismin daha veda edeceği ortaya çıktı. Dizide yaptığı kötülükler ve attığı iftiralar yüzünden hiç sevilmeyen Görkem karakteri için karar verildi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre izleyenlerin diziden çıkarılmasını istediği Görkem karakterine hayat veren Özge Özacar'ın projeye veda edeceği ortaya çıktı. Tabii ki Görkem'in gelişi gibi gidişi de olaylı olacak. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde büyük bir felaket yaşanacak ve yine nefesler tutulacak. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisinden Görkem'in çıkarılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.